Merhabalar değerli işletme sahipleri. Ben Posa Barkod Sistemlerinden Yasin. Bildiğiniz üzere bizler barkod sistemleri üzerine yoğunlaşmış bir şekilde restoran adisyon sistemleri, genellikle parakende sektörüne hitap eden mağaza, market, nalbur gibi işletmelere profesyonel anlamda donanım ve yazılımlarıyla birlikte barkod sistemleri uygulamaları yapıyoruz. Bugün çok heyecanlıyız çünkü şu anda bir devlet lisesindeyiz. Avcılar İHKİB Endüstri Meslek Lisesi. Daha önce örneği görülmemiş bir uygulama mağazası açıyor buraya. Yani şöyle ki, kısaca bu liseden bahsetmemiz gerekirse, burada okuyan lise talebeleri işi tamamen tekstil üzerinedir. Kesimhanesinden dikişine, düğmesine kadar uygulamalı derslikleri, atölyeleri, yani tekstil adına aklımıza gelebilecek tüm olanaklar bu lisede mevcut. Yani tekstil üzerine kurulmuş çok özel bir lisedeyiz şu anda. Türkiye'de örneği olmayan bir projeye imza atılıyor. O da görmüş olduğunuz bu şirin tatlı konteyner mağaza. Bu mağazayı özel kılan ise burada satılacak tüm ürünleri burada okuyan öğrencilerin dikmesi, paketlemesi ve satışa uygun hale getirmesidir. Aynı zamanda burada elde edilen kar, yani gelirin de hepsi öğrenciler arasında paylaşılıyor olması. Buraya hangi donanım ürünlerini vermişiz, yazılım ürünlerini vermişiz? İsterseniz gelin birlikte bakalım. İhtiyacımızı göreceğini düşündüğümüz multitouch özellikli i5 işlemcili 8 RAM'e sahip 120 SSD ile ve arkasında tek satır LED fiyat göstergesi olan bu bilgisayarı tercih ettik. Genellikle bu tarz sistemlere verdiğimiz bir bilgisayardır. USB beslemeli maksimum 100 mm genişliğe kadar basabilen etiket cihazımız var. Saniyede 200 milisaniye hızında olan bu etiket yazıcımızı şu yüzden tercih ettik. Hem barkod çıkartacağız, ürünlere basacağız, hem de ilerleyen aşamalarda kargo barkod etiketlerini çıkartabileceğiz. Burada Posa'nın SM800 modelimiz vardır. Özür dilerim, S800M modelimiz var. 230 milisaniye hıza sahip. 80 milim genişliği vardır. USB ve Ethernet desteklidir. Otomatik kesicilidir. Yaklaşık bir senedir bu modeli satıyoruz. Müşterilerimiz çok memnun ve satmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Dışı kaliteli plastiktir. İç mekanizması ve kafa ömrü piyasadaki çoğu ürüne göre daha gelişmiştir.
Burada metal kasaya sahip iç ve dış mekanizması metal olan otomatik haberleşmeli para kasamız var. Bunu hem bu şekilde elimizle açabiliriz hem de dediğimiz gibi şöyle bir satış yapalım. Otomatik açılıyor. 5 kağıt para gözü, 8 metal para gözü vardır. Kaliteli plastik ve kaliteli bir aksama sahiptir. Burada standlı bir de okuma yapabilen kablolu ve kablosuz kullanıma imkan sağlayan bir okuyucumuz var. Burada bu okuyucuyu kullanmaya uygun gördük. Şu şekilde gösterirsek eğer gerekli aralığı bulduğumuzda daha rahat okur. Kaliteli plastik ve uzun ömürlü lazer başlığı mevcuttur. Burada HP marka kablosuz klavye mouse tercih ettik. Vico marka akım korumalı priz tercih ettik. Ürünlerimize yüksek gerilim gelip zarar vermemesi için. En önemlisi de tüm isteklerimizi yerine getirebilecek bir nevi yardımcı elemanımız olan Posa Tekstil mağaza otomasyon programını tercih ettik. Sizler de böyle bir sisteme sahip olmak isterseniz lütfen bizleri aramaktan çekinmeyin. Birlikte neye ihtiyacınız var, neye ihtiyacınız yok bunu kararlaştıralım. Çünkü başımıza geliyor müşterilerimizden ihtiyacı olmayan donanım ya da yazılım ürünlerini alıyorlar. Yani fazladan para veriyorlar. Buna gerek yok. Birlikte öncelikle belirleyeceğiz ürünlerinizi. Daha sonra Türkiye'nin neresinde olursanız olun ya bayi aracılığımızla kurulumlarınızı gerçekleştiriyoruz ya da kargoyla, zaten bizlerin sizlere göndereceği sistem tak çalıştır şeklinde oluyor. Tüm sistemleri kuruyoruz. O şekilde gönderiyoruz. Güvenli bir şekilde alıp kullanabiliyorsunuz. Şu anda barkod sistemimizin gerekli haberleşmeleri sağlanıyor. POS cihazıyla, bankayla, yazılım arasında vesaire. Bu işlemleri de bitirdikten sonra açılış günümüze geçeceğiz. Açılış gününde de yalnız bırakmayacağız öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi. Biz de burada olacağız. Açılış gününden videolarla devam edelim. İyi günler dilerim.